Herkese merhabalar. Bu videomda Özden Öze Derneği'nden bahsetmek istiyorum. Özden Öze Derneği 2017 yılında Profesör Doktor Hüseyin Uysal'ın bizlere açmış olduğu yolda, onun önderliğinde eşimle birlikte kurmuş olduğumuz bir dernektir. Derneğin vizyonu gözümüzün aslında insandan başka hiçbir şey görmediği, görünen her şeyin insanın içerisinde bir nokta olduğu ama insanın da görünen bütün bu noktalardan çok öte olduğunu fark etmek isteyen, görmek isteyen ve bunu aslında fark etmiş ama ne olduğunu algılayamamış dostlara anlatmak üzerinedir. Misyonumuz gereği de kişisel çıkarlarımızı toplumun çıkarları uğruna yok saymak, her şeyden önce aslında bir bütünün olduğunu ve yapılan her şeyin de, bireysel yapılan her şeyin bile kendi bireyselliğimize sarf ettiğimizi düşünürken aslında her şeyin bütüne hizmet ettiğini, bütün için olduğunu fark etmiş olmamızdır. Bizler hocamdan aldığımız ilmi yaşamımıza geçirdiğimizde aslında yaşamın bildiklerimizden, inandıklarımızdan çok öte olduğunu gördük ki hocamı ilk dinlediğimizde 2015 yılında biz kendisiyle tanıştık. İlk dinlediğimizde de ondan duyduklarımız bizim bütün ezberlerimizi alt üst etmişti. Çünkü öyle şeyler duymuştuk ki bildiklerimizden, inandıklarımızdan ve hatta eminim dediklerimizin bile yerle yeksan olduğu, ortada hiçbir şeyin kalmadığı ve bu hiçbir şeyin kalmamasıyla birlikte her şeyin tekrar yeniden açığa çıktığı bir dünyadan bahsediyordu hocam. Ve bizler önce onu dinledik, ne anlattığını anlamaya çalıştık. Bize verdiği örnekler bizim yolumuza ışık tuttu ve sonra bu ilim bizlerin de yaşamında açığa çıktı. Aslında yaşamda açığa çıkmış, yaşanmış, yaşanılmış ve deneyimlenmiş her şeyin gelen bir sesle açığa çıktığını, üfürülen bir sesle açığa çıktığını gördüm. İşte bizler de yaşadıklarımızı, deneyimlerimizi ve bu ilmi, hocamdan aldığımız bu ilmi, bu ışığı bizlere yönelen, bizlere gelen dostlarımıza aktarıyoruz. Gerek merkezimizde, gerek diğer temsilciliklerimizde dostlarımızın bir araya gelmesinin tek amacı aslında bu. Çünkü ilimden öte, ilim çok kıymetli, çok değerli, kişiye yolu gösteriyor, kişiye yönü gösteriyor. Işığa giden yönü çok basit ve sade bir şekilde gösteriyor ama kişi ışığa vardıktan sonra bütün bilgiler yine hükmünü yitiriyor. Aslında ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
Diyen zatımızın sözünün üstüne söylenecek gerçekten bir söz yok. Çünkü en kıymetli biliş insanın kendini bilmesidir. İşte bizler de derneğimizde uyanmış insanlar ne yaparın örneğini gösteriyoruz. Çünkü uyanmış insanlar birlikte olurlar, birlikte hareket ederler. Onlar için ayrılık yoktur. Ayrılık sadece bedenlerdedir. Ayrılık sadece varmış gibi görünür. Oysa ki ortada hiçbir ayrılık yoktur. Birliğini ve bütünlüğünü görmüş, görmese hissetmiş, hissetmese inanmış olan dostlarımız her geçen gün aslında yaşamın nasıl bir bütün olduğunu şahit olmaktalar. İşte derneğimizin kuruluş amacı ve faaliyetlerinin sebebi bu birlik ve bütünlüğü zorlaştıran her şeyden uzaklaştırarak kolaylaştırıcı olmanın aslında ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu gösteriyor. İnşallah buradan beni dinleyen dostlarım, Zoom sohbetlerinde beni dinleyen dostlarım, bizleri tanıyan ama bizlerin yüz yüze karşılaşmadığımız dostlarım, inşallah sizlerle de bir yerde karşılaşmak nasip olur. Sizlerle yüz yüze geliriz. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Çünkü ilim her an bir ses ile açığa çıkıyor ama her ses ortadan çıktığı anda yok oluyor. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duyuyor, kulağımıza giden her şey aslında bir emir niteliğinde. Bu sebeple sözlerimize, konuşmalarımıza dikkat etmek lazım. Aslında sessizliğin ne kadar kıymetli, ne kadar özel, ne kadar bütünsel bir şey olduğunu bilseydik, kelimelerimizi olabildiğince az kullanırdık, ağzımızı olabildiğince az açardık. Çünkü konuşmak gerçekten çok ilkel. Her şey konuşmadan zaten hal ile birbirine geçiyor. İşte biz de derneklerimizde bu hali yakalıyoruz, birlikte oluyoruz, birlikte zaman geçiriyoruz, bazen sohbet ediyoruz, bazen de yaşıyoruz, geziyoruz. Ne gerekiyorsa, hayat ne getiriyorsa onu yapıyoruz. İnşallah sizlerle de en yakın zamanda bir yerlerde karşı karşıya gelmek dileğiyle. Görüşmek üzere.